One More bantımızın incelemesini yapacağız. Özel bir mikroskop aracılığıyla. Bunu bize çok soran oluyor. Gerçekten bu bandın içerisinde bir şey var mı? Evet, o soruların cevabı şu görmüş olduğumuz kırmızılar
Çeşmeye bağlı, çeşmeye bağlama
ginsengin, Kore kırmızı ginsenginin
onu alma, onu da almasını tavsiye etmem.
olduğu bölümler bambu liflerin üzerine yapışmış vaziyette.
Niye diyeceğim? Su çeşmeye bağlamak kolay.
Sonrasında gümüş iyonlarını görüyoruz.
Evet, bunu çeşme suyunu buradan koyuyorsun.
Yani evet, bu bant normal bir bant olmadığının ispatı.
Aşağı geçiyor. Zaten çeşme avantajı ve gidiyor bize.
Buyurun, burada.
O, o, onun şeyi var normal mesela
Burada kırmızılıklar, ginsengin olduğu alanlar.
bu soğuk sıcak içiyor ya.
Şunlar bambu lifleri.
Senin üstüne kullanı var. Oradan sıcak soğuk içebiliyorsun veya
Yani bunu gezdirdiğimizde birçok bölgede magnezyum, gümüş iyonlarının varlığını görebiliyoruz. Evet, harika bir şey. Evet, özellikle şu alanda
kavşağı var ya. Başka da şey İhlas'a gittiniz mi? Çarşıda. Ali Bey Camii mi?
One More bandının arka kısmında olan bu sarı koruma kağıdının ziyan edilmemesini e, tavsiye ediyoruz. Kullanıcılara bu bandın suyun içerisinde bekletilmesi ve daha sonra da içilebileceğini ve başka şekilde de kullanılabileceğini önerdiğimizde nasıl dendiğinde tabii ki biz de anlatıyoruz ama şimdi bunu mikroskobik ortamda göstermek istedik. Çünkü bu bantın üzerinde kalan gümüş iyonlarının suyun içerisinde bekledikten sonra vücuda etkilerini anlatmıştık zaten. Bu görmüş olduğunuz grilikler gümüş iyonlarıdır ve milyonlarcası şu an görüntü alanının içerisinde. Yani bu bant işte dediğimiz gibi hani derler ya, hem kendisiyle hem posasıyla harika bir şey.
Bu normalde kan dolaşımını gösteriyor kılcal damarlarda. Bu normal hali. Bir de One More bandımızı koyuyoruz.
Ürünle beraber. Baba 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 nasıl gidiyor bu? Bak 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 içtekilere bak, içtekilere, içtekilere bak.
Gördün mü abi? Hızlanmaya başladı.
Damar böyle olması lazım.
Kan, kan dolaşımı hızlanmaya başladı. Olması gereken hıza ulaşıyor.
İştekilere bak İzzet Bey.
Maşallah.
Ürünü kaldırdığımızda nasıl oluyor İzzet Bey, şey İlyas Bey onu da şey yap.
Biraz azalır. Yani hemen olmaz da.
Bir deneyelim onu.
Bak şu anda gayet güzel gidiyor.
Tabii ürünün de etkisi var şu anda. Tekrar koyalım İlyas Bey.
Tekrar koyalım.
Evet. Yukarıda bir hızlanma oldu bak.
Güzel damarlarsa böyle olur yani.
Nasıl nasıl kanlanmaya başladı vücut.
Evet.
Bir de su içimini arttırmak lazım tabii ki vücutta.
Evet, su için olacak. Suları az içiyoruz tabii.
Durum budur.